Evet, dünyamızı e, biliyoruz. Dünyamız yuvarlak, küre şeklinde, geoid adını verdiğimiz, değil mi? E, toprak e, bir bütün aslında, kocaman bir e, bütün ve bu bütünün içerisinde de kendisi oluşurken ayrılmış kocaman ana karalar var. Yani bunlara ne diyoruz? Ana kara diyoruz. Evet. Ana kara. Her biri birer ana kara. Yani kıta. Değil mi? Evet, kıta. Ee, şimdi bir devletin egemenliği altında bulunan sınırları belirli toprak parçasına ülke deniliyor. Yani bu ana karanın içerisinde e, devlet egemenliğini ve sınırlarını belirlemiş ve ben ülkemi korudum demiş. İşte e, birçok ülke var bu durumda dünyada çocuklar. E, dünyada bulunan ülkeler, e, resmi olarak bilinen ülkeler yüz doksan üç tane. Daha önce söylemiştim biliyorsunuz bilgi yarışmalarımızda e, ön bilgiler verdiğimde. E, bilinen ülke sayısı, e, bilinen ülke sayısı çok komik, iki yüz otuz altıymış. E, ama resmi olarak bilinen yüz doksan üç. Yani biz yüz doksan üç resmi olarak kabul ediyoruz ama daha da devamı var diyoruz. Birleşmiş Milletler ise yüz doksan iki taneyi kabul edip üçüncü olarak da Vatikan'ı, yani kendi dinlerini e, şey temsil eden e, bölgeyi, bizim Mekke gibi Vatikan'ı da ne yapıyorlar? yüz doksan üçüncü ülke olarak kabul ediyorlarmış. E, yani çok ilginç bilgiler vereceğim size. E, şimdi dünyada e, gördüğünüz gibi altı tane e, ana kara var. Antarktika var, buzul çocuklar. Buzul. yedi kıta olarak geçiyor e, kitapların bazılarında. yedinci kıta Antarktika. Şurayı unutmayalım. Hatta durdurup burayı yazabilirsiniz. E, kendinize bir dünya çizebilirsiniz. Ana karaları çizebilirsiniz. Çok keyifli de olur. E, bilmenizi de öğrenmenizi de arttırmış, pekiştirmiş olursunuz. Böylece, çünkü çizerek ve yazarak öğrenmek, e, öğrenmeleri pekiştirir çocuklar biliyorsunuz. E, şimdi Birleşmiş Milletler yüz doksan iki tane, işte artı Vatikan'la yüz doksan üç tane diyor. E, dünyada bilinen e, iki yüz altı ya da iki yüz otuz altı tane ülke olduğu düşünülüyor. E, çünkü resmi olmayan, yani biz ülkeyiz diyor ama başka ülkeler ya da bütün ülkeler kabul etmemiş olan ülkeler e, var çocuklar. İşte biz mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni biz kabul ediyoruz ama başka ülkeler onun e, bağımsız olduğunu kabul etmiyorlar mesela. Onun gibi e, düşünebilirsiniz.